Herkese günaydın arkadaşlar. Çok soğuk. Sobayı da kaldırdık. Pişman olduk. Kaç gündür yağmur yağıyor. Efe'nin de burada saksıda yetiştirdiği ağacı var. Şimdi kahvaltıyı hazırladım. Elif'e ekmek almaya göndereceğim. Nasıl bir rüzgar esiyor var ya, buz gibi, sanki kış geldi. Çok soğuk. Sobayı kaldırmasa mıydık? Az önce Elif diyor anne keşke sobayı kaldırmasaydık. Bu hafta böyle gidecekmiş. Şu beyaz gülümü çok seviyorum arkadaşlar. Bakın. Bakın. Ufacık boyu var. Üzeri gül dolu. Şöyle. Soğuk bir gün. Kahvaltı yapacağız birazdan. Bakın bunun da boyu ufacık. Üzeri gül dolu. Gül konusunda çok şanslıyım. Güllerim çok şey oluyor. Verimli, bol oluyor. Böyle soğuk bir gün. Zaten ağaçlardan anlarsınız. Bilmiyorum fark ediliyor mu rüzgar. Rüzgardan yapraklar. Elif ekmek almaya gidiyor. Düşünün nasıl soğuk. Elif'in giyimine bakın. <laughs> Montlar tekrar çıktı. Cesur gel oğlum. Sen gel oğlum. Bak bak bak, Elif'ten önce çıkmaya çalışıyor. Bak. Tamam gidin kızım, o da gelsin. Hayır hayır oğlum, hayır. Hayır gel sen Cesur, gel gel gel. Gel oğlum gel, ben sana yemek vereyim gel. Gel oğlum gel. Cesur da kahvaltısını yapmadı. Biz de yapmadık. Gel oğlum gel. Gel annem gel gel gel. Elif o şeyi de kapıyı da kapat, arabalara dikkat et. Gel oğlum sen. Gel oğlum gel. Gel, araba vurur sana, gel. Cesur gel. Gel aşkım gel. Gel oğlum gel. Cesur gel gel gel. Gel aşkım gel aşkım sen gel. Elif ablan gelir şimdi oğlum. <laughs> Anne. Sana şimdi yemek getireceğim, tamam mı oğlum? Ben sana yemek getireyim. Oy kurban olurum sana.
Şöyle gördüğünüz gibi arkadaşlar her yer yani bulut. Sakarya donuyor. Biz üşüyoruz bugün. Şöyle bugün soğuk. Evin içinden çıkmıyor. Zaten çamur, bahçelere falan da gidilmiyor. Kahvaltımızı yaparız. Bütün gün öyle miskin miskin artık yemek yap ye temizle. Yemek yap ye temizle. Bugün işimiz birkaç gündür öyle zaten, evle dışarıda bir şey yapamıyoruz. Bir de videolarıma dislike atan arkadaşlarıma sesleniyorum buradan. Yani videolarıma dislike atılıyor. Yani beğenmeme. Videolarımı beğenmeyenler var. Onlardan ricam kanalıma girin. Biraz daha inceleyin. Dislike atmadığınız videolarım var arkadaşlar. Beğeni yapmadığınız videolarım var. Onlara da yapın. Oraları atlamışsınız. Bazı videoları atlamışsınız zannedersem. Siz böyle işiniz gücünüz yok. Ben böyle böyle küçük bir kanal. İşiniz gücünüz yok. Boş insansınız. Boş. Boş, karakteri bozuk insanlarsınız. Biraz karakteri düzgün insanlar olsanız neyi beğenmiyorsunuz yani? Neyi beğenmediniz? Beğenmediysen izlemeyeceksin arkadaşım. Anladın mı? Beğenmeyeceksen izlemeyeceksin. Dislike atmak da nedir yani? Beğenme, beğenmiyormuş. Beğenme, beğenme. Çok da umurumdaydı yani. Beğenme. Ha, beğenmiyorsun, hiç girme yani. Kanalıma hiç girme. Hiç gerek yok. Bu kadar karaktersiz, basit, boş insanlar var hayatımda. Üzgünüm, gerçekten öyle. Böyle kanalımı açmayın. Hiçbir şekilde açmayın kanalımı, rica ediyorum. Hiç gerek yok. Sizin gibi boş insanlar izlese ne olur, izlemese ne olur. Hepiniz Allah'a emanet olun arkadaşlar. Benim güzel YouTube komşularım. Hepiniz Allah'a emanet olun. Soğuk bir günden böyle bir çekim yapayım dedim size. Kısa bir günümü çektim. Hepiniz Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.